Merhabalar arkadaşlar, ben Ellak. Bugün sizlerle beraber değişik bir şey yapacağız. Yani her zaman yapmadığımız gariplikte bir şey yapacağız. İki tane süper gücü vs attıracağız. Şimdi önce haritayı bir açalım, tamam mı? Uzun bir video olacak. Çok uzun bir video olacak. Öncelikle hemen, ups pardon, debug alt tire modumuzu yazıyoruz. Şimdi önce şeyi vereceğiz. Yani ülkeleri dağıtacağız. İki tane ülke dağıtacağız. Birini buraya vereceğim. Bu ilkimiz bearhaslanded 1816 yapacağım. Bu 3 toprakla Jan Mayen çıkarıyor. Kendisi Invasion şeyi alıyor. Yani bunlar Easter egg'ler gelmiyor. Jan Mayen normalde şurada bir ada, şurada bir yerde de bir anda denizi var. Diğer tarafa da oyunu, diğer tarafa da SYNTHETIC Dawn vereceğiz. Direkt ORL diye verebiliyorum sanırım. Yanlış olmaz umarım. Olmadı. Çok küçük olduğu için dur. Britanya'ya verelim. Britanya da olmadı. Burgundy'ye verelim. Oldu. Tamam. PU'ları yok. Çok güzel basalım. <laughs> PU'lar gitti. <laughs> Şimdi arkadaşlar bu hemen bir içine bir geçelim istiyorsanız. Ben bir spectate miydi? Spectator mü? Geçtim, tamam. Şimdi hemen bir bakalım kendilerine. Bu Synthetics robotlar aslında. Son tekte herhalde robot. Neyse, önemli değil. Aynalarına bir bakalım. Tech Cost 25, Moral 20, Shock Damage'si 25, Enforcement, Recruitment Time, Aggressive Expansion, National Tax Modifier, Diplomatic Reputation, 85 Regiment Cost. Ama %50 Fire Damage Receipt alıyor. Ve bu baba yiğit. Kendisi seçer, ben karışmayacağım. Savaş açıyor birilerine ve siege'lediği her toprağı core'luyor ama 3 dev. 1 1 1. Devleri siliyor. 3 dev olarak, yani 1 1 1 dev, toplam 3 dev olarak core'luyor. On the other hand bu arkadaş <coughs> öne geçmeme gerek yok. Şöyle geçebilirim. Bu arkadaş Jan Mayen. Bu da aynı normal düz. Seçecekleri idealarına bakalım. Prestige, Compatibility, Attrition, Naval Attrition. Boş, boş, boş. Ama 15 CCR'ı ve Land Leader şoku var. <coughs> Şimdi hiçbir şey dokunmadan bakalım. Özellikle ben Synthetic'i izlemek istiyorum. 5x'te biraz izleyeceğiz bunu. Bakalım neler yapacaklar. Şimdi ilk beklediğim şey SYNTHETIC büyük ihtimalle şu anda ordu basıyor. <laughs> Basıyor. Şu an bir şeyler yapıyor. Ben ellemiyorum bakın. İlk savaşını açtı Fransa'ya. Hemen Synthetic'i izliyoruz. Bir yeri siege'lesin bakalım. Nereye siege'liyor? Önce fortları siege'liyor. Bir yeri bir al, Rhimes almış bakın. Hop kendini aldı. 3 dev. Aldı her toprak kendini. 1 milyon manpower'la başlıyorlar. <laughs> Hani kim kazanır? Stability falan basıyor. Prestige neye gitti acaba? Air mi attı çöpe? O Jan Mayen da saldırmış. Çok hızlı bir başlangıç. Jan Mayen eliyle Barış Adı yiyecek. Hani bunun kaçarı yok. Bu da 1 milyonla başlıyor. Bunların ekstra tax income'ları falan var. Onları gösterelim. Bir geç bakayım. Dur. Heh, geçmiş zaten. Bunların bir invasion'dan 50 tax'i var. Aylık 50. Yani yıllık çarpı 12 ile o kadar bir tax income oluyor. Nereye alıyor onları? Buraya mı alıyor? Bilmiyorum. <coughs> Biraz hastayım, kusura bakmayın ama bu vs. Bu vs böyle bir vs. Bunu iki farklı yapacağım aslında. Bir versiyonu şey olacak. Hala ordu basıyor bakın, çatır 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 çatır. Bunlar da şu anda general yok. Bunlara general vermek istiyorum. Çünkü bu bitmeyecek. İkisine de vereceğim ben generalleri. Hani mantığı gördünüz. Ya biter normal VS'de tabii ki Jan Mayen alacaktır diye düşünüyorum. Çünkü bunun manpower'ı bitip %50 fire damage yiyecek. Şimdi şöyle yapacağız. Tamam mı? Bakın en güzeli bu. Sonra oturup izleyeceğiz. Buraya geliyorsunuz. Tamam mı? Leader. 10.000 yeter. 10.000 lider verdik mi? Temizinden bakın yazmıyor. 10.000 10.000 10.000. Bundan bir sürü vereceğim arkadaşlar. Her ordusuna bir iki tane koysun. Çok mu gittim? Çok gittim. Aynısını bu çocuğa da vereceğiz. Hı, tamam bakın. Artık kendileri ne yaparsa <coughs> bunları yapacaklar. Şimdi ışınlanacaklar. Tekte siege'liyor bakın. 10.000 general olduğu için. Hepsine 10.000 general verdim yani. AI ile bir problem yaşamasalar da birbirlerini daha hızlı yerler. Burada sentetiği izlemek istiyorum açıkçası. Generali kullansan keşke. Manpower azalıyor. Koalisyona girmiyorlar. <coughs> Çünkü Defender of Faith alabiliyor mu? Katolik Defender of Faith alabiliyor. <laughs> Aa, saçmalık. Fransa'ya bakın. 7 bitirdi. Şöyle de keşke generalini kullansa.
Ben müdahale edeceğim. Yoksa çok salak saçma bekleyecektir. O bekle. Gemi de basıyor bu arada. Hop donmoyun. Biraz gemi de basacak. Jan Mayen ne yapıyor? Barışını attı mı? Yo, siege'liyor. <laughs> Şimdi bu vs nasıl olur bilmiyorum. İngiliz'e de girdi. Adaya falan çıkıyor bu arada. Adaya çıkıyor. Şimdi oraya bakacağız. Ben burada Jan Mayen'a da bir güzellik yapmak istiyorum. Ming'i çağırmadan İmperyalizmle gireceğim. Uçuyor uçuyor. Generallerle uçuyor. En sonunda bunları vs attıracağım arkadaşlar. Onu merak ediyorum. Kim kazanacak? Şöyle başlayalım. Bu daha rahat etsin. Çünkü buna yetişemeyecek diğer türlü. İmparator olamazsınız. Olabiliyorsunuz. Papa da olabiliyoruz. Katolik olduğu için. Yapıştır. <laughs> Hop buradayım. Tamam da niye oradasın? Kaç devsin senin dedikçim? 718 devsin. Jan Mayen büyük ihtimal daha fazla devdir. Aynen. İki katı devi var maşallah. Şu anda bunların hepsiyle VS'de. Yavaş. <laughs> Yok oldu. Şöyle. Yani uzun vadede aslında Jan Mayen'in alması lazım. Çünkü o %50 landfire demiş boru değil. Hızlı maşallah. Bu da savaşını bitirmiş zaten. Venedik'i yemişler. Venedik artık yok. Unut, öldü. Bunları ortada vs attıracağız. Bakalım nasıl bir şey olacak. Osman'ı yemiş. Dur, spectate'e geri geç. Heh. Sen hepsini vasal mı aldın lan? Ha doğru, tabii onu bir şey yaptık ama çok etkilemeyecekti. Hadi bakalım. Jan Mayen şu yüzden mi gitmek istemiyor acaba? Şu an Jan Mayen'da mıyız? Şunları bir entegre eklesem. Acaba yürüyemeyeceği için gitmek istemiyor. Şu 3-4 toprağını eksilteceğim şuna. Devam. Yok. Ne kadar ordum var? 28K. 164K. Manpower aslında okey, biliyor musunuz? Yani roachlasa. Oo bak bak, başladı başladı, bir şeyler başladı. Bir şeyler yapıyor. <laughs> Keşke görebilsek. Ama işte geri siege'leyememesi çok kötü ya. Dur dur dur. Geri dönüyor şu anda. Ülkesini savunuyor. Bu arada Upper Hand'i aldı şu anda. Niye? 170K. 165K manpower'lar çok kötü durumda. Sanırım Jan Mayen başaracak.
Jan mayen başaracak. Evet arkadaşlar, SYNTHETIC. SYNTHETIC ne yaptın oğlum? Bunu ne ara yedin? Jan mayen sınırlara kadar ilerledi. Burayı da kuşatıyor. Ama tabi barışamayacak. Yani core'ları var aslında. Nasıl bir barış yapacak bakalım. Yok abi bunu alır. Aha. Nereleri aldı? Şuraları falan geri alıp çıktı mı 131 ile salak şey. Savaşı kazananı belli oldu. Yani jan mayen dövüyor. O yüzden yani şöyle yapacağım. Lan Observer ne entegre yedi? Hayır. Heh. Böyle yapıp herkese saldıracağım. Bakalım bütün dünyaya vs atabilecek mi? Bu aslında ilk başta yapmamız lazımdı. Ama ben şu VS'yi bir görmek isterim. Jan mayen direkt tokatladı. Aa, toprak bırakıyor. Governing kapasitesi yetmiyor çünkü. Tek problem manpower yok. Elinde sonunda kazanacaktır ama. Manpower bitince ne yapacak acaba? Şu an tek merak ettiğim o. Elimiz armut toplamıyor. Bitirelim. Ama dediğim gibi bir jan mayen değil tabii ki. Çünkü şu %50 fire damage received yani bayağı etkili. Artısı olmadığı için çok fazla. Özellikle ideasız çok etkiliyor. Bir saattir konuşuyorum. Mikrofon kapalıymış. Neyse videoyu burada bitirelim. Onu diyordum zaten. Demin de onu anlattım. Tekrar kodları gösteriyorum. Bear has landed. Elime yazayım. Bear has landed. Yazıp province'in yani toprağın ID'sini yazarsanız Bear has landed çalışır. Jan mayen gelir. Diğeri de SYNTHETIC Dawn. Synthetic Dawn'a da ülke ismi yazmanız lazım. Her ülke olmuyor. Fransa büyük geliyor. Diğerleri küçük geliyor. Burgundy okey geldi. Macar okey geliyor galiba. Osman güzel geliyor. Okey. Bunun yanında da ülke ismi yazıyorsunuz. İlkinde yazdığım için gelmiyor. Bear has Landed'da bir şeyler yazalım. Bear is already on Earth diyor. Onu da çıkardık çünkü burada biliyorsunuz. Değişik bir video oldu. Ben size like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.